Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar FIFA oynuyoruz. Ee, efsanevi olmuştum. En son bildiğiniz gibi Pro'dan başlamıştım ama efsane olduğum için şimdi evet, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi efsanevi olmuştuk en son. Ee, efsanevi olduğumuzdan dolayı Dünya Kupası'nda başlattı bizi. Ben sezondan sezona FIFA oynadığımdan oynayacağım. Ee, <laughs> o sırada da birazcık kastım. Ee, takımı eski halden bu hale soktum. Yani burada da işte oyuncular oyuncularımız var. Gordon hala burada. Di Marco burada. Ya satmadım, hala duruyorlar. Öyle yüz on iki gen olduk. Yani bu burada bu değil, yükselmedi. Burada biz efsanevi olduğumuzdan dolayı buradaki bir sürü ödül var burada. Tabii ben paketli olanları alacağım. Mesela ben bunu alayım. Hı. on bir tane paket var. Hı, bunları açalım teker teker. yüz altı. Bundan bu da boş. Bu bu da boş. Bu bu da boş. Aa, boş değil. Bu bir yerlere gitsek olmuyor mu? Bu bu da boş. Bu da boş. Bu aa, hepsi boş. yüz yedilik var çoğaldı. Bu da son paket. Aa, hiçbir yere gitmedik. Neyse, hepsini aldık. Ödüllerden çıkalım. Oyun planına girelim. Abi girmeden önce, yani maça girmeden önce Tonali değil de Montel'imizi kime bassam? Bir yüz on bir yapalım. Hak ediyor çünkü. Puanında yani tek bir tane var zaten. Verelim. Şu an yüz on iki. Kayıt devam ediyor değil mi? Maça geçelim. Karşı atak. beş saniye bekleyeceğim. Gelmezse hemen maça gireceğiz. Gel maça geçip geliyorum derken.
Aziz Allah. Ya ilk rakiplerimiz biliyorsunuz ki zaten kolay atıyor, sonra ondan ya dünya klası bir değil de dünya klası dörtten sonra zor atmaya başlıyorsun. Kolay bir rakip gibi görünebilir gene. Ama önemli olan oynayış. Hmm. Olmaz, güzel kadro. Şimdi böyle yeni transferimi şöyle bir gol at. O. Abi bir dakika. Estavio. Estavio mu? E, Figo mu? Diye düşündüm sen. Abi Figo daha iyiydi de. Estavio da güzel şimdi. Yalan yok. Abi bakın yukarı bomboş. Zınk. Çok güzel atman gidiyor. Ha, her gün video çekemeyeceğim çünkü sınav haftasına girdik. Farklı sınavlar var. Ondan sonra atarım. Yani at, atarım. Yani yüzde yüz video atarım sınavlardan sonra. Bu. Yani devam ederiz. Bırakma. Yeni Pirlo'muz. Yeni Pirlo. Bayağı kasmam biraz. Hmm. Öyle köşedeyken vurabilirim. Öyle güzel olur. Mama kardeşim bizde var. Yani tek sende yok. Boom. Yes. Rekorumuz geçen sezon on iki idi. Sene bilmem kaç. Aa, estağfurullah. O onu atamaz, atamaz zaten. Ters dönüp. İlk maçı dokuz beş yendik. Güzel. Devam et diyelim. Bir tane yıldız arttı zaten. Klasik. Böyle. Bom. Hemen maçı geçelim. Ya video çok uzun olacağını biliyorum, o yüzden bir tane yükselip bırakacağım. Eğer tabii o bakın neredeyse eğer video yirmi dakika falan olmadan yapmaya çalışacağım. Çünkü yirmi dakika olursa çok uzun oluyor. İzlenme de az oluyor. FIFA'yı bu arada çok izliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani çok teşekkür ederim. Ben ha bu arada TikTok izleyenler varsa TikTok hesabım da var. İsmim Ayaksız Y T. Ya zaten Ayaksız. Kanalın isminde Ayaksız var. Y T de YouTuber olduğum için.
Yazarım ben videoda editlerken ya da editlemeyeceğim işte, bir yere yazacağım. Ee, isteyenler güzel. Bu arada güzel başladı. Estağfurullah. Direkt mana tamam. Esabi arada çok fazla direkt vuruyor. Bir şey deneyeyim mi? Oğlum ekran yakınlaş bir dakika. Pirlo'yla hiç buradan vurmadım. Şöyle. Vuracağım bir daha. Tonali, bu da yeni transferimiz. Boom. Boom. Tonali. Tonali de güzel. Ah be. Eser güzel şutla tam çok güzel vuruyor. Beş yukarı oynadım Esabi'ye. Aa Esabi. Aa nasıl kaçırdım ya. Doku da yeni transfer. Mana zaten vardı. Zaten vardı. Mana. Ya Mana'yı seviyorum. Güzel yani, tavsiye ederim. Isco. Atma. Isco. Dur. Bitirme hocam. Bum. Aa, neyse. dokuz sekiz ya dokuz yani dokuz sekiz. Güzel yendik abi, güzeller. Devam edelim. Bö. Hmm, uzun sürdü biraz. Dondurdum. Dondurup hemen maça geçiyorum artık yani <laughs> öyle. Oo, bakın artık güçlü rakip atmaya başladı çünkü bu maçtan sonra yükseleceğim kademe. O yüzden yani yüksek atmaya başladı yavaştan. Ben hazırlıklı olmalıyım. Çok güzel kadrosu var. Bizimki yüz on iki. Artık takımda yüz on, yüz sekizlik oyuncu var mıdır bilmiyorum. Ha, var. Süleyman var. Mana var da Mana güzel bir oyuncu. Bum. Kardeşim sen attıysan biz de atarız. Biz riskli, böyle riskli şeyler denemiyorum. Denersem kaçırıyorum çünkü ben. Garanti oynuyorum. Tamam mı? Ben garanti oynuyorum mesela. Mana hat-trick yaptı şimdi ben. Üç golü var Mana'nın. Estavio! Tam doksan.
Rix aldı. Oy, iyi ki almışım. Çok güzel attı Tonali. O, o nasıl gol sevinci lan? Kaç takla attım maşallah. Mane. Abi niye içeride hiç kimse yok? Mane'yi boş bırakırsan cezasına katlanırsın. Mane. Rix alayım mı lan? Hmm. Oh, Mane'nin önüne düştü. Oo, iyi ki Rix almışım. Gol attık. Mane. Ah be Mane. Mane. Mane yukarı gördüm. Yok. Ah be. sekiz sekiz. Yok beş. Mana. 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 dokuz sekiz. Son. Son. Pirlo. Bum. Ah be. Berabere kaldı. dokuz dokuz. on sekiz gol var. Ee, bir kademe yükseldik. Video kaç dakika? on dakika. Tamam. Devam edelim. Devam edelim. Bir şey olmaz bence. Boom. Boom. Ödüllerimi alalım. Şunları alalım. Bunlar lazım. Paket için lazım bunlar. Boom. Devam edelim. Maçı arıyor. Maçı arıyor. Ah, buldu. Beşli buldu. Apu. Profil fotoğrafına bak. Kazanmış Şampiyonlar Ligi'ne. Şampiyonlar Ligi'ne oynamış demek ki. Oo, hiçbir fırsatı yok. Yeni başlamış belli ki. Temel fırsatlar önde ama. Diyeceğim temel fırsatlar önemli, biraz önemsiz. Hmm, aa, Dudeki var. O yüzden kalecisini vermiş. O yüzden şey güçlü bayağı. Belki Dudeki Dudeki vardı. Belki momentum için falan. Bakın, garanti oynayacaksınız. Çek, bam, vur, gol. Bu kadar basit. Bakın. Çat, çat, lan. Estağfurullah. Bum. Ya bu kadar basit işte. Atamıyor değil abi. Korktum. Şu ikinci kademeye girince zaten yüzde yüz atıyorsun. Bak, bomboş bıraktı. Bu. Bomboş bıraktı. Diyeceğim adam kontrol etmiyor ki. Bot ediyor. Robot, robot ediyor. Yok. Boom. Abi. Öylesine denedim. Zınk.
O. On. G K. Patladı hocam. Boom. Estavio. Çay ver. Aa, olsun hadi. Okey abi. Tamam, şuraya koyar mısın? Evet abi. Çok doldu. Hadi. Okey. on geldi. Bu. Aa, işi kapatsaydın. Arkadaşlar arka, e, arkadaş, ay, e, kardeşim Aliye. O yüzden. Aa, ses geldi. Özür dilerim. Oyun oynuyor da. Oyun oynuyor. Rakibimizi bekleyelim. Bu da oyun oynuyor işte kendince. Tamam yedim. Hı hı. Teşekkürler. Oo, bakın ışığı kapat. Giderken lütfen. Teşekkürler. Pardon arkadaşlar, rahatsız oldum. Şurada dursun. Şöyle hocam oynadık şimdi hesap. Aa, aa, e, pardon. Biz ortalıkta yok ya. Bir gol atalım da gelsin kendine. Boom. Oh be. Estavio. Helal Estavio. Güzel. Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar, e, kardeşimle oyun oynadığımdan dolayı. Özür dilerim. Ben öyle kesemiyorum. Boom. Öyle mükemmel şeyler yapamıyorum. Yok keş. Estavio, Estavio. Boom. Ah be. Yok keş. Ee, e, biraz sürdüm. Uy, iyi ki sürmüşüm. Tüh. Kötü bir şey yaptık da. Düzelttik. O. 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 Niye öyle bir şey oldu bilmiyorum. Moana'nın hayatı. O. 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 Ne oldu oğlum? Bizimkilere bir şey oldu. Ne oldu? doksan.
Evet. Son dakikada Pirlo. Bum. yedi altı yendik. İnanılmaz. İnanılmaz. Gerçekten güzel bir maçtı. Bunu da alalım. Böyle evet arkadaşlar son maç. Kazanırsak tabii. Ve evet bekliyoruz. Tamam buldu. Güzel. Kaç dakika oldu? on dakika. İyi, ideal. İdeal. Zaten son maç. Fırsatları rakibin fırsatları. İyi. Hmm, bugün Fenerbahçe'nin maçı var herhalde. Bilmiyorum. Arkadaşlar başka hangi oyunları oynayıp yorumlara yazarsanız mutlu olurum. <laughs> Söyleyin onları oynayayım. yüz sekizlik doğru varmış takımımızda sadece. O sistem bende de var. Ben sattım onu. Yani takasla harcadım daha doğrusu. Belki bilenler vardır. Belki. Mana şöyle mana zın. Hmm, güzel güzel. Oğlum ne biçim şey? Hesabı mı bıraktım? O o e, Sami. Bir ara yüz yedi çok büyük bir şeydi. Herkes o yüzden Stam'ı almaya çalışıyordu işte. Kahraman günlüklerinde bir ara ama. Tabii bir ara. Sonra işte sonra aldılar. Ondan sonra yok oldu. Adamın kalesinde Muslera var. Her şey tutuyor. Aa yeter ya. Tuttum tuttum da yeter bu kadar. Her şeyin bir sonu vardır. Tamam mı? Her şeyin. Montiel. Bu da yeni transferimiz. Montiel. Ee, kalecinin üstüne vurmayı ha, sana kim öğretti? Mane. Hmm, bak normal vurdu. İyi pas atıyor. Güzel. Estavio pas. Gol. Mano. Mano mano mano. Kemal buradan. Zın. Oh be. Rovaşata. Oh! Offside olmasaydı goldü. Boom. sekiz altı. sekiz yedi. Estağfurullah koş. A a a a. Ben diğer köşe İ, atamaz işte. Atamadı işte bu. Ve maç bitiyor. Ve biz de bir üst tura tekrar çıkıyoruz. Dünya Kupası üç. Evet. Devam et diyelim. Yükselme ödüllerimiz. Burada bir sürü.
Şöyle. E, he. Tamam. Şöyle takaslar da değil. Ha, uu, bunlar iyi parça eder. Bunları verelim. Hepsini şöyle. elli parça. Güzel. Bu parçaları harcayıp kendime yeni bir şey alayım. Şöyle şuradan şunu verelim abi. Daha iyisini alalım. Şöyle. Sonra bunları tekrar takaslar veririz. Evet, videomuzun sonuna geldik derken şunu alalım. Önemli. Burada ne var? Bir dakika, burada ne var? Ha, klasik. Bunlar ne? Buna iki beceri var. Tamam. Ben yaparım. Videomuzu... Aa, paket açabiliyoruz. Bir dakika. üç bin elmas var. Hmm. Açsam mı ki paket? Bir tane açsak ne olur ki, değil mi? Hmm, şundan açalım. Şansımız yok ama deneyelim. Çünkü neden olmasın? Evet. Kapanışı da güzel bir oyuncuyla yaparsan FIFA mutlu olurum. Hadi. Bismillah da değil. Aha be. Ne verdin? yüz altılık. Hı. Takasla harcayalım. Bir videonun aa, burada. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz, izleyenler için teşekkür ederim. İzlemeyenler için de teşekkür ederim. Bye.